Merhabalar, Geleceğin Deneyimi programına hoş geldiniz. Ben Serdar Keskin. Bugünkü konumuz markaların gelecekteki hikaye deneyimi. Konuğumuz ise marka ve hikaye tasarımcısı Özgür Ahmet Köse. Hoş geldin Özgür.
Hoş bulduk Serdar. Nasılsın?
Gayet iyi, sen?
Çok teşekkürler. Program çok güzel. Biz de burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Programı stüdyoda çekiyoruz. Senin için yoğun bir gündü. Vakit ayırıp geldiğin için teşekkür ederiz. Bugüne kadar çok sohbet ettik tabii. Seninle çok projede de yer aldık ortak. Ama ilk podcast'imiz beraber.
Evet, ben de heyecanlıyım. Podcast bizim için yeni bir alan aslında. Sen de bu alanda Geleceğin Deneyimi adıyla bir şeyler üretiyor olman çok kıymetli.
Peki Özgür, seninle markaların gelecek hikayelerini konuşacağız. Gelecekte hikaye tasarımı, hikaye deneyimi nasıl olacak onu konuşacağız. Bunu neden seninle konuşuyoruz? Biraz kendinden bahset isterim.
Aslında bu masada olma nedenimiz tabii ki beraber işler üretiyoruz, beraber bir değer yaratıyoruz ama markaya bakış açımın biraz daha hikaye odaklı olmasıyla ilgili bir durum. Kendim marka ve hikaye tasarımcısı olarak adlandırdığımdan beri aslında bu iş sadece bir grafik tasarımdan öte bir duygu, gözle görülmeyen, elle tutulmayan bir his olarak bende yansıyor. Tabii ki bunun bir grafik tasarım düzlemi de var ama ben o işin biraz daha artık yeni dönemde, işte Metaverse'ü konuştuğumuz bu dönemlerde hikayeyle beraber daha kıymetli bir hale geldiğini ve geleceğini öngörüyorum. Belki bunun biraz daha hikayenin geçmişini, tarihini konuşarak da anlatabiliriz.
Evet, seninle çünkü genelde hep bunun üzerine kafa yoruyoruz. Arada böyle ilginç hikayeler de çıkıyor bizim beraber birlikte paylaştığımız. Biraz o zaman şuraya gidelim. Yani şimdi senin hikaye tasarımı noktasında özellikle sunumun girişinde anlattığın bir yolculuk var. Hikayenin dünden bugüne gelişi. Bir oradan başlayalım istersen. Hikaye dün de vardı. Binlerce yıldır var aslında. Toplumların, dinlerin, işte futbol takımlarından tutun markaların bile hikaye ihtiyacı var. Bu ihtiyaç nereden geliyor? Neden böyle bir şeye ihtiyacımız var? İyi bir hikaye duyduğumuzda neden etkileniyoruz? Hatta bir şeyleri satın almaya kalkıyoruz. Biraz onunla başlayalım seninle.
Tabii. Sunumlarımda anlattığım süreç aslında şu. Bulunduğumuz topraklar, işte Anadolu, Mezopotamya, ne diye adlandırırsak, işte Göbeklitepe'deki en son bulunan kalıntılarla 16 bin yıl geriye gittiğini görüyoruz. İşte oradaki tapınaklar, oradaki bırakılan izlerle beraber 16 bin yıl önce insanlar aslında gelecek nesillere rehberlik etmek üzere yaşadıkları olayları hikayeleştirdiğini görüyoruz. Tabii ki onu o zamanki anlamda bir sözle, yazıyla yapamadıkları için işte duvarlara yaptıkları resimler ya da ikonik yaptıkları heykelciklerle bunu çözmüşler.
Ben bu işin bugünkü bildiğimiz tarihle 16 bin yıl önce iz devriyle başladığını düşünüyorum. Neden iz diyorum? Çünkü henüz sözü keşfetmemişiz. Henüz insanlar aralarında çok anlamlı bir ilişki kuramıyorlar. Buna iz diyebiliriz. Sonrasında çok büyük düşünürlerin, işte Sokrateslerin, Aristo'ların söz söylediği ve insanların hayatı onlar üzerinden anlamlandırdığı, hikayeler üzerinden dini, aşkı tanımladığı, yaşamı tanımladığı bir dönem olan söz dönemine giriyoruz. Sonrasında işte kağıdın keşfi, matbaanın daha aktif hale gelmesi, insanların belki biraz okur yazar olanlarının da artmasıyla beraber bu işin yazı tarafına geçiyor. Bu sefer tabii yine çok büyük yazarlar, işte Dostoyevskiler, bizde Nazım Hikmetler hayatı anlamamız için bize çok büyük külliyatlar bırakıyorlar. Sonrasında bu genius arkadaşlar ortaya çıkıyor. Steve Jobs'lar, işte Bill Gates'ler, Elon Musk'lar falan. Bu da biraz daha ekran dönemi. Aslında şu an yaşadığımız dönem o. Ama senin de çok içinde bulunduğun, sürekli proje ürettiğin Web 3.0 olarak adlandırdığımız yeni dönemde de artık daha oyunlaştırılmış, daha insanların dahil olduğu bir süreç başlıyor. Buna da işte Metaverse diye bugünkü adıyla söylüyoruz. Bu 5 devrinde ben ortak noktasının hikaye olduğunu düşünüyorum. Yani iz döneminde de, söz döneminde de, yazı ekranda da tamamen bir hikaye var. Ve insanları dahil etmenin yolu da buradan geçiyor.
Peki burada şöyle bir ekleme yapacağım. Şimdi eskiden tek kanallı modeller vardı. Bu hatta Web 2'de biraz değişti ama Web 1 internetin keşfiyle birlikte aslında markalar, kurumlar bir mesaj vermek istiyordu. Bu bir, yani internetin keşfinden önce de böyleydi. Tek bir kanal üzerinden verebiliyordu ya da tek bir alan üzerinden verebiliyordu ve topluluğa ulaşıyordu. Web 2 ile beraber işte sosyal medyanın artması, iletişim kanallarının artması, kitlelere ve müşterilere artık farklı kanallardan ulaşabilme kolaylığı kimi markayı avantaja çevirirken kimi marka için de çok zor bir süreç oldu. Şimdi Web 3 dediğimiz dünyada ise bu çok daha kapsamlı, çok daha paydaşlı bir noktaya gidiyor. Burada bu tek kanallı modelden aslında paydaşlı bir ekosisteme geçiyoruz. Ciddi bir ekosistem değişikliği de var. Merkeziyetsizlik hep burada biliyorsun altı çizilen bir konu. Burada peki bu kadar insanın birlikte bir şey ürettiği yerde o etkileyici hikayeyi yakalamak mümkün mü sence?
Bence sanki daha da kolay gibi çünkü Web 1.0 ya da Web 2.0'da insanlar özellikle Web 2.0'da biraz daha işin içine dahil olup kontenti içeri üretmeye başladılar ama Web 1.0'da aslında biz okuyan taraftaydık. Şimdi biraz daha üreten taraftayız ama şimdi sanki yaşayan tarafa geçiyoruz gibi. Yani Burada da şunu tanımlayabiliriz.
Güzel.
Çok hayalcilik olmaz. Biz hikayeyi dinledik. Sonra hikaye yazmaya başladık. Şimdi hikaye yaşama zamanı. İnsanlar storytelling yerine story living dönemine girecekler. Çünkü hikayeyi yaşadığımız zaman, mesela ben oyunlarla ilgili şunu düşünüyorum Serdar. Oyunlara her yaştan insanın neden bu kadar ilgi gösterdiğini şöyle anlayabiliyorum. Ben işte kendi çocukluk dönemimde biz bir Superman'i, Örümcek Adam'ı izlerken aslında biz sadece izleyen, oturduğumuz yerden vay be ne büyük insanlar, nasıl hareketler yapıyorlar falan dediğimiz bir noktada
Hatta onun hareketlerini taklit ediyorsun falan değil mi?
<laughs> taklit edip birbirimize kavga ettiğimiz zamanlarda şimdi çocuklar o oyunda Superman olabiliyor.
Tabii.
Metaverse'de de bırakın Superman olmayı, zaten istediğimiz tüm avatarlara sahip olduğumuz için hayal gücünün hiçbir sınırı yok. Biz eskiden edilgen bir taraftaydık.
Kendi hero'nu yaratıyorsun.
Yani birileri bize Superman diye bir hikaye anlatıyordu. Daha öncesinde işte babalarımız kitap okuyorlardı. Tarkan, Superman gibi karakterleri oradan görüyorlardı. Biz onun biraz daha renkli oyuncaklı dönemini gördük. Şimdi çocuklar oyun oynuyorlar. Gelecekte de onu yaşamaya başlayacaklar. O yüzden hikayeyi dinleyen, hikayeyi anlatan, hikayeyi yazan taraftan çok hikayeyi yaşayan tarafın markalar içinde çok büyük fırsat olduğunu düşünüyorum.
Peki bu hikayeyi yaşamak yine aslında sorumun içine daha da derinleşiyorum. Birlikte üretme konusunda yeni nesil bizden daha mı acaba becerikli olacak? Ya da bizde biliyorsun bizim dönemimizde, çevremiz bizden büyükler de birlikte zordur birlikte bir şey yapmak. Hani ortaklık zordur falan hep böyle kavramlar duyarız ya. Ama yeni nesilde benim de gözlemlediğim işte çocuklar birlikte oynuyor, bir yere birlikte savaşıyorlar. İşte Web3'te de aslında birlikte topluluk olarak bir şey üretiyorlar ve bunların içlerinde yani farklı disiplinden bir sürü insan var. Yani bir tasarımcı var, bir yazılımcı var, bir yazar var, bir tamamen aslında bu işi iletişimini yöneten bir grup var. Yani farklı disiplinden insanların bir araya, özellikle şu an sen de üniversitelerle yakınsın. Üniversitede blockchain kulüpleriyle zaman zaman bir araya geliyoruz. Hepsi çok başka kafada ama hepsi ortak bir amaca inanmış ve ortak amaçla birlikte hareket ediyor. Bu noktada herhalde yeni neslin değiştireceği bir şey olacak. Birlikte hikaye yazmak ya da yaşamak ne diyorsak.
2000 sonrası doğanları işte bu tanımlamaların hepsi tartışılıyor ama Z kuşağı olarak tanımlarsak, benim de büyük kızım Z kuşağı. Soruyorum mesela ne yapıyorsunuz işte derste?
Küçüğü alfa mı?
Küçük alfa, <laughs> küçük fena. Büyükle konuşuyorum, diyorum ki ne yapıyorsun kızım, hani bir dershaneye gitmen gerekiyor mu bir şey?
Hmm.
Yok baba diyor, işte falanca uygulamadan ders çalıştım. İşte akşam çocuklarla Discord'da buluşacağız. İşte hafta sonu bir Twitch videosu izledim. Benim neredeyse hiç dahil olmadım, belki abone bile olmadım platformlardan bahsediyor bana.
Ders çalışma metodolojisi değişiyor. Okula gitmek artık onlar için daha gereksiz ve daha elzem olmayan bir duruma dönüşüyor.
Doğru.
Hatta üniversitede biliyorsun ben ders verdiğim çocuklarla konuştuğum zaman biz üniversiteye sadece koridor kültürünü yaşamak, kampüsü deneyimlemek ve sizin gibi hocalarla tanışmak için geliyoruz diyorlar. Peki diyorum ders? Ders zaten YouTube'da var. İşte atıyorum sertifika programı alabiliriz ya da İngilizcemiz varsa dünyanın her yerindeki okula online bağlanabiliriz.
Hı hı.
Biz aslında burada bir community olmaya çalışıyoruz. Ya bugün şu anda podcast'i çektiğimiz yerde aslında bir kampüs. Artık biliyorsun hafta sonu açılan fabrikalarda falan şey diyorlar, biz fabrika değiliz kampüsüz diyorlar. Yani kampüs kelimesi hayatımıza üniversite dışında da girmeye başladı. İnsanların Starbucks'a gidip bir community olması, coworking diye bir kavram 10 yıl önce hayatımızda ne kadar aktifti.
Tabii.
Tamam vardı birçok marka ama şu anda bir ofis tutmak, bir mekan tutmak falan çok daha gereksiz hale geldi.
Koridorda çalışmak falan yani eski beyaz yakalı için şeydi yani.
Evet. Evet.
İşten kovulmak kadar şey bir şeydi.
Hatta öğrencilerden geçen bir şey duydum Serdar, o da ilgimi çekti. Biz hiçbir şeye sahip olmak istemiyoruz. Her şeyi paylaşmak istiyoruz diyorlar. Yani buradan Ankara'ya gidiyorsam ben Discord'da yazayım, bir arkadaşımla Ankara'ya gideyim. İşte benzini paylaşalım. Evi paylaşalım. İşte scooter'ı paylaşalım. Martı'yı. İşte Airbnb'de gideceğimiz tatili planlayarak paylaşalım falan. Artık mülkiyetsiz bir döneme de giriyoruz. Yani bunun Metaverse'deki adı işte oradaki sanal arsaları, sanal evrenleri satın almak gibi.
Hı hı.
Aslında bu bugün de fiziki olarak yapılıyor. İnsanlar bir şekilde bir şeyi satın almadan istedikleri yere Airbnb üzerinden ya da bir scooter üzerinden gitmeye çalışıyorlar. Bizim kavramlarımız çok değişti. Yani babalarımızı falan zaten saymıyorum. Onların hepsi taca çıktı maalesef ama bizim kavramlarımız neydi? İşte evin olmalı, araban olmalı, ofisin iyi bir lokasyonda olmalı, çok çalışanın olmalı. Bir fabrikan varsa en çok çalışanı olduğu için ödüllendirilmeli. Şu an Apple'ın herhalde çalışan sayısı fabrikadaki üreticileri outsource ettiğini düşünürsek neredeyse sadece designerlar ya da inovatif yazılımcılar.
Değil mi? Ar-Ge ekibi.
Onun dışında hiç kimse yok. Ama eskiden bir fabrikayı biz şöyle tanımlıyorduk. 1000 kişi çalışıyor. Şu kadar metrekare.
Kişi sayısına göre büyüklüğü belirliyorduk.
Evet. Ama markaların artık atölyelerde ve fabrikalarda üretilmediği, biraz gönüllerde üretildiği bir dönemdeyiz. Belki biraz Apple'ın hikayesinden de böyle bahsedebiliriz.
Ben seni biraz da oraya dürtecektim. Yani markaların da birçok hikayesini tasarladın. Sen de aslında token dünyasına da girdin. Biraz oradan da bahset istiyorum.
Beraber girdik, evet.
Şimdi seninle beraber token projeleri yaptık. Bu projeleri yaparken de senden isteğim aslında şeydi, bu projede olma sebebin. Bu token'ı diğerlerinden ayıracak bir hikaye, bir söylem, bir görsel üzerine gidelim. Burada sen önce ilham aldığın markalar varsa onlardan bahset isterim. Sonra sen işini yaparken ya da yeni bir dünyada bir şey yaratırken nasıl ilham alıyorsun, nasıl yeni dünyaya uyumlatıyorsun markaları? Yani bu podcast'i dinleyen Web3 dünyasında bir marka yaratmak isteyen ya da oradaki markasını bir şekilde konumlamak isteyen Gençler ya da insanlar markasına nasıl bir şey yapabilir, makyaj yapabilir?
Güzel soru. Aslında burada üç aşamalı bir durum var. Markanın fiziksel tasarımı. Bu illa elle tutulur bir şey olması gerek yok. Bir görsel tasarımdan bahsediyoruz. Sonrasında markanın bir karakteri. Sonrasında markanın aslında yarattığı total his. Markanın görsel karakterini ben şöyle tanımlıyorum. Basitçe anlatmak gerekirse. İşte insanların sarışın, mavi gözlü ya da gözlüklü, uzun boylu olması gibi aslında birbirimizden ayrıştıran şeyler. Bu çok önemli ama her şey değil. Yani biz logoları aslında ben de bazen kendi dünyamda çok anlam yüklüyorum ama onun arkasındaki şey sadece logo tasarımının bir dizayn olarak çok iyi olmasından geçmiyor. Sonrasında karakteri, işte biliyorsun onlarca karakter var. Bunlardan herhangi birinin markanın sahiplenmesi ve onun gibi davranması, mış gibi değil de gerçekten o karaktere sahipmiş gibi davranması. Peki marka nedir sorusu da aslında markanın olmadığı bir yerde gözümüzü kapattığımızda ya da markayı görmediğimiz zaman markanın bize hissettirdiği şeylerin toplamı diye düşünüyoruz. Yoksa gördüğümüz görsel logo marka değil aslında. Bunun Web 1.0'da, 2.0'da, 3.0'da fiziksel dünyada yapılması çok fark etmiyor. Hatta Web 3.0'ın şöyle bir avantajı var. Bir kere renk uzayı sonsuz. Çünkü basılı hiçbir şey yapmıyorsunuz. Biliyorsun fiziki senle de yaptığımız bütün projelerde yok Pantone kodu nedir, şu nedir falan gibi bir sürü yok matbaası, baskısı.
Değil mi?
Bunların hepsinden uzak olunca aslında özgürlüğün sonsuz bir evreye geçiyor. Renk uzayın genişliyor. Her şeyi fosforik çalışabiliyorsun. O dünya daha fosforik çünkü. Bizim de seninle yaptığımız iki işte de o fosforik dünyayı sabitlemeye çalıştık. Sonrasında da aslında senin güzel bir sözün var. Bu token ekonomisinde yarattığımız hikayeyi insanlar nasıl yaşayacaklar? Ve parayla satın alamayacakları şeyleri nasıl alacaklar? Bizim yarattığımız iki projede de aslında biz hem senin geliştirdiğin stratejide hem de benim geliştirdiğim marka dünyasında biraz bunu vermeye çalıştık.
Hı hı.
İşte yukarı çıkmak, <clears throat> up olmak, işte renklerle biraz daha hareketlenmesi, daha kinetik bir marka yaratma falan. Hep oralara gittik. Klasik dünyadan, old school dünyadan tamamen uzak.
Çünkü dijitalde de şey var değil mi?
Evet.
Dijital marka yarattığında aslında dijital marka yaratıyoruz.
Evet.
O geleneksel markaların ayrıldığı yer, biz burada mesela daha hareketli görüntüyü yansıtacak ya da o enerjiyi verecek marka yaratırken bunu sunduğumuz markalarda şey oluyor.
Evet.
Ya bunu nasıl tabelaya yansıtacağız falan.
Tabii.
Yansıtmayacaksınız diyorum <laughs> yani.
Evet.
Hani ona tabela yapmayacağız yani.
Klasik dünyada olmayacak şeyler. Evet, evet, evet. O çok daha büyük bir özgürlük katıyor.
Bir de şey vardı, hatırlıyorsan sen de işte kripto yani token yaratırken şeye bakıyoruz. Diğer token markaları ne yapmış diye bakıyoruz.
Tabii.
Yüzlerce, binlerce token'a bakıyoruz ama şey var yani birbirinden ayrışma konusunda çok neredeyse hiç düşünmemişler onu. Yani bir borsada tokenların logosuna ya da Google'da token dediğinde bir sürü marka logosu çıkıyor.
Ama çok azı böyle kendini ayrıştırıcı bir noktaya odaklanmış yani ki bu ileride artacak, bu sayının artacağını düşününce de şey önemli.
Evet. Kesinlikle. Bir de zaten tamamen sadeleşen bir dünyadayız. Neredeyse işte Starbucks artık Starbucks yazmadan kendini ifade ediyor. Apple hiçbir şey yazmıyor.
Tabii.
Belki yeri gelecek sadece renkle ifade edecekler. Yani bir yuvarlak bir yeşil görünce biz Starbucks'ta olduğumuzu anlayacağız. Belki o deniz kızını bile görmeyeceğiz. O yüzden o işte less is more, az çoktur felsefesinin tam dibini Web 3.0'da yaşamaya başladık. Yani eskiden daha böyle çok fazla logolara anlam yüklemeye çalışırdık. İşte o da olsun. İşte şu yaptığımız işi tanıtan bir şey olsun falan. Onların hepsini aslında 1977 yılında bizimle beraber tanıştığımız Apple'ın logo tasarımcısı Rob Janoff benim kafamı tamamen yıkmıştı. 77 benim de hayatta olmadığım bir zaman ama sonradan okumalarımda ortaya çıkardık ki Apple logo tasarımında yaptığı işin tam tersi bir isim koyarak yaptığı işle de hiç alakası olmayan bir sembolle iş yapıyor. Yani Apple bir market değil, bir manav değil, meyveyle ilgili hiçbir iş yokken Apple'ın hikayesi üzerine odaklanıyor.
Hı hı.
Bunu da hatırlarsan bir Brand Week galasında Rob Janoff'a sormuştum. O tabii bize anlattığı hikayeyi biraz daha elma üzerinden tanımladı ama ben elmanın metaforik haline ve ikonik durumuna tarihsel sürecinde incelediğim zaman Newton'un kafasına düşen elmayı görebiliyorum. Kırmızı başlıklı kızın hikayede o elmayla kandırılması, Pamuk Prens'in elma üzerinden uyutulması, işte atıyorum Adem'le Havva'nın cennetten kovulmasına, yani neredeyse kutsal kitaplardaki hikayelere kadar bir elma metaforu var. Herhalde bu kadar işte 3 trilyon dolar değerinde olan markanın arkasındaki belki de sır da bu. Yani o kadar güçlü bir hikaye ki herkes zaten doğarken bunu biliyor. Hiç elma yazmasa da, hiç Apple yazmasa da o sembolle herkes bunu her dilde kavrayabiliyor aslında.
Evet, çok önemli. Yani sen bahsedince şu an düşündüm. Hakikaten elma çok ikonik ve hikayesi olan bir şey. Peki seni çok etkileyen böyle başka marka hikayeleri var mı? Böyle anlattı. Seni okuduğunda vuran ve her anlattığında böyle insanları vuran.
Var. Onunla da tabii fiziken tanışma şansımız şöyle oldu. Bir müzesi sergisi olmuştu Pera Müze'de. Koç Holding biliyorsun bu anlamda Türkiye'de öncü bir grup. Charmieff adında aslında biraz önce tabela dediğin için söylüyorum. Bizim işimizi biraz daha tabeladan marka ruhuna getiren bir adamı Türkiye'ye getirerek bunda öncülük yaptı.
Hmm.
Rahmi Koç sağ olsun. Amerika'ya okul zamanında gidince bilenler bilir. Büyük bir benzin akaryakıt istasyonu olan Mobil'in logosunu görüyor ve çok aslında basit bir logo. Gözünüzün önüne getirin. Sadece o kırmızı, diğerleri mavi. Türkiye'de böyle bir şeyin olmadığını, böyle olaya böyle bakmadığını fark edince evet kim yaptı diyor.
Özenilmediğini.
Yani burada bir sihir var, bir şey var. Sonrasında National Geographic, işte NBC gibi çok ikonik logoların yaratıcısı olan Charmieff çok genç. Onunla tanışıyor. Ve Türkiye'ye davet ediyor.
Vehbi Koç'la tanıştırıyor babasıyla. Diyor ki baba, bizim holding olarak zaten bir logomuz yok. İşte bütün markalarımızın logoları biraz daha başlangıç seviyesinde. Ben Ivan'la konuştum, her şeyi yapacak. <laughs> Vehbi Koç da Allah rahmet eylesin diyor ki ya logoya para mı vereceğiz diyor. Tabii o çok eski dünyaya ait bir insan olduğu için Rahmi Koç kendi kişisel servetinden işte Koç Holding'in logosunu, sonrasında işte 2000'lerin başında Arçelik'in o küçük harfle logo değişimi ki bence çok ikonik bir şeydir.
Evet.
Sonrasında Beko, Setur gibi bütün markaların logolarını Çarmıyev'e yaptırıyor. Çarmıyev şu an hayatta yok. Ama bıraktığı iz şu aslında. National Geographic logosunu gözünüz önüne getirin. Bir sarı pasport. Ben şeyi düşünmüştüm. Bir dikdörtgen paspartuyu nasıl kabul ettirmiş National Geographic gibi önemli bir yayın kuruluşunu. Şöyle sunmuş. Demiş ki bu sarı bir çerçeve değil. Bu bir paspartu. Paspartu ne? İşte fotoğrafları çerçevelediğimiz şey. Sarı olması, iyimser ve sıcak görünmesi ve içini de hayal edenin doldurması gereken boş bir çerçeve olarak bıraktım. Çok inanılmaz bir şey. Yani dikdörtgen bir çerçeveyle bugün bile aklımızda ne kadar ikonik duruyor. Bu hikayeyi yaratmak için aslında biraz da işte o markayı tasarlayan sanatçının olaya bakışını ve markanın da vizyonuyla beraber bunun kabul edilişini de görüyoruz. NBC'deki tavus kuşu da öyle. Rengarenk bir tavus kuşu. Şu anda çok ikonik bir medya logosuna dönüşmüş.
Hı hı. Hı hı. Peki biraz sona doğru geliyoruz. Şeyi sormak istiyorum sana. Yine ben seni şu an podcast'ini dinlediğimi varsayıyorum bir yandan da. Şeyi merak ettim açıkçası. Yani ben bir marka yaratacağım. Sana ulaşamıyorum ya da sana ulaşacağım. Onu da ayrıca konuşuruz. Ama nelere dikkat etmem lazım? Markamın bir hikayesini oluşturmak için böyle senin böyle bir adım, ikinci adım, üçüncü adım diye bir formülün var mı bu iş için verebileceğin?
Aslında bir bildiğin gibi workshop yapıyoruz. Bir atölye yapıyoruz. Atölyeyi de şöyle tanımlamaya çalışıyorum. Genelde bize zaten bir girişimci geldiği zaman bir bireysel marka oluyor ya da bireysel olarak işte birkaç ortağın kurduğu bir marka oluyor. Ya da erken aşama biraz daha böyle işte yatırım almış belki scale up'a dönecek bir startup oluyor. Biz artık bir dönüşüme ihtiyacımız var diyor.
Hı hı.
Ya da bir KOBİ geliyor. Diyor ki biz tam 20 yıllık markayız ama elimiz ayağımız düzelmemiş. Ben onların hepsine neredeyse aynı workshop yapıp şunu yapmaya çalışıyorum. Yani sizin aslında kişisel olarak bu markayı kurma nedeniniz ne? Kişisel değerleriniz ne?
Varoluş amacı.
Evet. Sonrasında o renklerin psikolojisini anlatıyorum. İşte sarının az önce iyimser sıcak olması, kırmızının heyecan vermesi gibi.
Güzel.
Biz acaba neredeyiz?
Mesela Metaverse'ü renkler açısından baktığında nasıl görüyorsun?
Metaverse tamamen fosforik. Yani o
Neden öyle bir tesadüf mü var mı arkasında bir hikaye sence?
bence şöyle, orada asıl sınırsızlığı anlatan bir şey de fosforik.
Hmm.
Çünkü hani basılabilir şeyler fosforik olmuyor ya.
Evet.
İşte atıyorum bizim hemen bir renk koduna ihtiyacımız var. Orada hiçbir sınır olmadığı için, uzay olduğu için orası sanki.
Daha bana morlar falan geliyor şu an gözüme.
Evet, fosforik işte yeşiller, morlar, doğru, haklısın.
Yeşil. Evet.
Magentalar falan.
Ama klasik dünyada yarattığımız markalar tabii yine sınırlarımız var. Yine o renk kodları var.
Hı hı.
Ama ben şunu yaptırmaya çalışıyorum artık markalara. Ya olabildiğince dijital kalalım.
Bu arada az önce seni kestim. Birincisinde varoluş amacı, hikayemiz, ikincisinde renklerin psikolojisini anlatıyorum dedin.
Evet, sonra bir marka karakterini keşfediyoruz.
Evet.
Az önce konuştuğumuz gibi yani biz iyimser, sıcak bir renge sahibiz ama işte atıyorum animatör müyüz, Red Bull gibi 12 tane karakter var.
Kaç tane karakter var orada? 12 tane.
Bilge miyiz?
Bunların üzerine tartışıyorsunuz.
Tabii tartışıyoruz ve orada keşfetmeye çalışıyoruz o atölyede.
Bu marka karakterleri bulunabilecek bir şey zaten internette.
Tabii.
Aslında hani araştırmaya meraklı olacaklar.
Jung'un ortaya koyduğu bir metodolojiyi marka uzmanları 2000'lerin başından beri kullanıyor.
Hı hı.
İşte Rolex'in kral görünmek istemesi gibi bir durum aslında. Ona göre çünkü konuşmaya başlıyorsun.
Tabii.
Şimdi Rolex'in konuşması biraz daha snob oluyor. Ama atıyorum daha böyle içimizden biri Fiat'ın konuşması daha samimi. Red Bull'un konuşması da hadi coşalım gibi oluyor ya da kanatlandır gibi oluyor. Onu da keşfedip sonrasında diyoruz ki evet şimdi sembol yaratacağız. Sizin böyle Apple gibi bir hikayeniz olmayabilir ama bu hikayeyi kişisel hayatınızdan, yaşadığınız topraklardan, medeniyetinizden bir şeyden çıkartabiliriz deyip biraz sohbet etmeye başlıyoruz.
Güzel.
Yani mesela bugün bir vegan peyniri yapan bir çocuk doktoruyla tanıştım. Kamboçya'da keşfetmiş vegan peyniri yapmaya. Yani vegan olmaya orada karar vermiş.
Hı.
İşte köpeği, çocukları doğunca, köpeğin yavruları doğunca onu süt emmesi onu veganlık yolculuğuna çıkartmış. Ve Kamboçya'da gitti bir tapınakta gördüğü şeylerden bahsetti. Ben şimdi mesela marka hikayesinde biraz Kamboçya üzerine odaklanacağım. Çünkü o Kamboçya'da başlayan bir dönüşüm.
Hı hı. Kırılma orada.
Kırılma orada başlamış. Orada bir sembol yaratabilir miyiz falan. Biraz oralara bakacağım. Bu Trabzon'da olabilirdi.
Güzel.
Ben Trabzon'da böyle bir şey karar verdim diyebilirdi. O yüzden yaşadığı yerden bağımsız aslında kırıldığı yer. Doğru bir tespit. Kırıldığı yere biraz odaklanmak lazım.
Süper. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim çağırdığın için.
Bence tadında bırakalım.
Güzel.
Belki ikinci bölümü ayrıca çekeriz.
Harika. Yolu açık olsun podcast'in.
Devamı gelir.
Başarılar dilerim.
Çok sağ ol. Var mı son olarak eklemek istediğin bir şey?
Markalar ikiye ayrılır. Logosu olanlar, hikayesi olanlar diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bu da senin imza şeyin oldu değil mi?
Yani evet, bir motto diyelim.
İmza cümlen oldu, motton oldu.
<laughs>
Seni gören herkes şey diyor işte, herhangi bir şey görüyor. İşte restoranlar ikiye ayrılır falan diye böyle işte takımlar ikiye ayrılır. Bu şeyin hakikaten iddialı bir şey oldu, söylem oldu. Ben de çok beğeniyorum. Ayağına sağlık Özgür. Bugün konumuz geleceğin marka hikaye tasarımıydı. Konuğumuz da Özgür Ahmet Köse'ydi. Bir sonraki podcast programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.